Arkadaşlar merhabalar. Aklımdaki kişi beni özlüyor mu? Güncel durumda neler var? Kartlarınızı seçtim. Şimdi yoruma da başlayacağım. Öncesinde bu bir kolektif açılımdır. Deste seçmeli olmayacak. Henüz abone sayım az olduğu için kendi kolektifimizi oluşturana kadar deste seçtileri birazcık daha az yapmayı uygun görüyorum. Öncelikle daha kolektif etkideki durumlarla gideceğiz videolarda. Sonrasında yavaş yavaş deste seçli olan videoları da arttıracağım zaman içerisinde. Ama öncelikle kimin bu mesajları alması gerekiyorsa o kişilerin karşısına bu videoların çıkmasını niyet ederek kartları seçiyorum. İhtiyacı olanlar mutlaka görecektir. Şimdi başlıyoruz. Aklınızdaki kişi. Arkadaşlar bu kişi aşka gelmiş diyebiliriz. Ben nasıl böyle bir muhteşem ilişki ihtimalini kaçırdım diyerek kendini sorgulayan, kendi kendine ayna olmaya başlayan, ben böyle yaptığım için böyle oldu, ben burada atağa geçemedim, ben neden böyle davrandım gibi kendini sorgulamaya başlamış yapıdaki bir insanı görüyorum. Bu çok daha güzel çünkü şu an kendine sorguladıktan sonrasında kendine hak vermesi gereken ya da kendiyle ilgili dönüştürmesi gereken yaptığı yanlışları fark etme noktasında daha objektif bir şekilde yargılamalarını bitirdikten sonra gelmesi çok daha iyi olacaktır diyebilirim. Bu insan özlüyor ama kendisi için risk almak olarak düşüneceği adımlar atmak konusunda hep çekingen kalmış bir yapıda, karakter olarak, mizacı özellik olarak görüyorum. Buna rağmen şu an ne kadar aslında aklımdaki kişi beni özlüyor mu açılımı yapsak bile adım atmak isteyen ve artık bu riski almaya değer gören bir insan anlatıyor bana kartlar. Dışarıdan baktığınızda bu kişi çok sağlam, güvenilir, sadık bir yapıda olabilir. Ama bu halini sanki iletişim içerisinde, ilişkiniz içerisinde çok fazla yansıtamamış. Nasıl bir bağlantıdan geçtiyseniz hiçbir önemi yok. Belki sadece flörtleştiniz, belki adını bile tam olarak koyamadınız, belki bir ilişki bitirdiniz aranızda. Bu kişi yine de size değer veriyor. Buna rağmen çok dışarıdaki insanlara davrandığı şekilden farklı davranmış size. Belki bu kişinin merhametli yapısını sevdiniz. Belki bu insanın güzel iletişim kurma yapısını sevdiniz. Sağlam olma tarafını sevdiniz. Ama nereden sevdiyseniz bu insana o tarafı size göstermekte çok cimri davranmış bu insan ve bu sizi Bağlantınız noktasında bir yıkıma doğru sürüklemiş olarak gözüküyor. Bu kişi birazcık derler ya, el iyisi gibi davranmış aslında ki ben kendince biraz strateji yaptığını düşünüyorum. Sizi belki bağlamak için, belki sizden biraz daha ilgi alabilmek adına, belki biraz daha gözünüzde değerini yükseltmek için. Burada biraz kendini geri çekmiş, çok yavaş gitmek istemiş. Ama içinden hep biz beraber bir yolculukta ilerleyebiliriz, uzun vadeli gidebiliriz, daha bizim yolumuz var, biz aslında çok uyumluyuz gibi düşünürken sizi biraz fazla yüceltmiş gözünde. Aslında onun için çok parlayan, çok aurası yüksek, değerli, sevgisi, saygısı kazanılmak için gerçekten çabalanmaya değer bir kadın olarak görüyormuş. Bir kişi olarak görüyormuş diyelim, özür dilerim. Bir kişi olarak görüyormuş. Fakat buna rağmen bunu sanki kapatmaya çalışarak belki kendisini sizle kendi içinde eşleştirmek için, eşitlemek için böyle bir davranış modeli içerisine girmiş. Belki diyeceksiniz ki ben de onu gözümde yükseltiyordum. Benim için de o çok daha muhteşemdi. Hani neden böyle düşünsün? Sevdiğimiz zaman karşımızdaki kişiyi çok daha gözümüzde yüksek görürüz. Biraz duygularına yenilmiş. Biraz aslında o hayranlığına yenilmiş bir insan gördüm ben. Ve bunu çok yanlış yönetmiş kendi içinde. Biraz sizin gitmeyeceğinize, sizin iyi tarafınıza, o da sizin merhametli tarafınıza biraz fazla güvenmiş ve bir tık daha böyle talepler, istekler noktasında kalırken sizin talepleriniz ve istekleriniz noktasını görmekte zorlanmış. Bu da sizin yavaş yavaş ondan belki uzaklaşmanıza, belki tepki koymanıza, belki de zaten sen böyle gözükmüyorsun, sen bence benimle ilgilenmiyorsun gibi tepkiler vermenize sebebiyet getirmiş. İlginizden aslında çok hoşnutmuş. Belki sizin bu şekilde uzaklaşmanız bile onda bana karşı bir duygusu var ki bana bu şekilde davranıyor gibi hissettirmiş. Buna rağmen bu halinden sonuna kadar ödün vermemiş. Yani son noktayı görmek istemiş bu insan. Gerçekten sonuna kadar diretmiş kendi duruşunu gibi gözüküyor. O dengeyi bozma konusunda gerçekten çok yokuş aşağı ilerlemeyi tercih etmiş. Çok direnmiş. Teslim olmak istememiş. Ve şimdi bu halini değiştirmeye başlayacak. Yavaş yavaş aslında o el iyisi modundan çıkıp bir de sizin tarafınızdan empati yaparak bakmaya başlayacak olan bir kişi var.
Çünkü olayların bu şekilde olacağını çok da tahmin etmemiş yaşarken. Çok basiretsiz davranmış. Belki biraz o ilginin rehavetine kapılmış. Ve burada sizin artık onun o yaptığı stratejileri gördüğünüzün farkında olarak ben artık duygumu, ilgimi net bir şekilde kaybetmek istemiyor olduğumu göstermeliyim düşüncesine geçmiş. Biraz rahat bir ilişki istemiş olabilir. İlişkiye geçiş evresini ya da ilişkinin ciddi boyuta gelme evresini biraz geciktirmek istemiş olabilir. Eğer ilişki içindeyseniz bu belki ailelerle tanışmak, belki bir tık daha ileriye gitmek, ilerlemek, bir level atlamak veya belki de burada sizin şunu değiştirmelisin, ilişki içinde bu halim beni hoşnut etmiyor gibi söylemlerinizle alakalı bir gelişme yapmamak, biraz daha bunu değiştirmek için çabalamamak, belki görmezden gelmek, sonuna kadar aslında bu noktada diretmek olaylarını çok devam ettirmiş. Şimdi ise artık sağlam, güçlü bir hamle yapmalıyım, yoksa kaybedeceğim düşüncesine gelmiş gibi gözüküyor. Yaptığı stratejilerin işe yaramayacağını, planlamayla, programlamayla sizin gönlünüzü alamayacağını, hatta bunun sizi uzaklaştırıyor olduğunun farkına vardığından bahsediyor. Evet, oyunlar kurmuş ama aslında bunu belki sizin çok daha fazla yoğun ilginizi alabilmek için yapmış. Bu da yanlış. Çünkü sizin tarafınızdan daha fazla sevilmek istemiş, daha fazla kontrolü elinde tutmak istemiş, daha fazla burada sizin aşkınızla şımarmak istemiş bir insan var. Şimdi ise artık burada o alma verme dengesini tekrar kurmalıyım diyen bir düşünceye doğru geçiyor. Sizin yapmanız gereken bu duruşunuzu bozmamak. Eğer ki bir beklentiniz olduysa en sonlara doğru bu beklentiyi korumak. Bu olmadan tekrar ben eski düzene dönmek istemiyorum demek. Belki eğer flört ya da sadece belki arkadaş gibi bir iletişim, bağlantı içerisindeyseniz, en başlardaydıysanız burada daha çok ilgi beklediğinizi, daha çok odaklanma beklediğinizi, belki bir tık daha ciddiyet beklediğinizi aynı şekilde ifade etmek, o ifadede kalmak. Her ne yapıyorsanız şu an bunu devam ettirmeniz gerektiğini söylüyor. Çünkü bu haliniz onu tutkuya getiriyor, kavuşma isteğine getiriyor. Sizi gözünde o hayranlık noktasında tuttuğu halinizi çok daha yoğunlaştırmaya vesile oluyor. Bu halinizi korumak önemli ama tabii ufak ufak mesajlar gönderebilirsiniz.
Eğer ki karşılaşabileceğiniz zamanlar, durumlar, yerler varsa buralarda tabii ki selamlaşmak, çok fazla sınır çekmemek gerekliliği olabilir. Bunun yanı sıra eğer sosyal medya bağlantınız varsa ya da sizi görebileceği bir yerler varsa buralarda daha çok bir müzik, bir film, belki size anlattığını düşündüğünüz bir şeyler, paylaşımlar yapabilirsiniz. Bunlar da etki edecek gibi. Bunun yanı sıra size kartların mesajı noktasında şu şekilde de alabiliriz. Eğer ki bahsettiğim durumlar içinizden gelmiyorsa, yani bir şarkı paylaşmak, belki size anlatan bir filmle ilgili bir üstü kapalı mesaj vermek. Burada biraz daha bir belki resim sergisine gitmek, belki bir filme gitmek, belki bir konsere gitmek, boş bulduğunuz her anda belki size iyi gelen müzikler dinlemek, daha olumlu açıdan şeyler dinlemek yine size iyi gelecek, enerjinizin çok daha dengeli olmasına olanak sağlayacak dedi kartlarımızda. Aslında aranızdaki süreç olgunlaşıyor. Ve buradan sonrasında çok daha yapıcı şekilde karşınıza çıkacak olan bir kişi görüyorum. Bu karşınızdaki partner adayı ya da partner kişi özellikle toprak etkili ise, Boğa, Başak, Oğlak burçlarındansa, ilk büyük üçlüsü yani Güneş yükselen ay bu etkideyse, haritasında stelyum olarak daha çok bu elementi, bu etkiyi barındırıyorsa bilin ki bu mesaj size daha çok geliyor. Bu etkiden sonrasında tekrardan iletişim başladıktan sonrasında sizi bırakmak istemeyen, sizin beklentileriniz ve istekleriniz doğrultusunda bir şeyleri değiştirmek isteyen, çabalayan bir kişi göreceksiniz. Ne söylemek isterdi kartında da zaten dünya kartı çıktı. Hayata bakış açımı değiştiriyorum dedi. Ben sevgiyi böyle bilmiyordum. Ben bu şekilde davranırsam sevilirim sandım, ilgi görürüm sandım ama bu böyle değilmiş gibi farkındalık noktasına geliyor bu insan. Hem kendi kişisel dönüşümünü tamamlıyor hem de aslında sizinle başlangıç noktasına tekrar geldiğinde çok daha iyiye doğru, çok daha olumlu anlamda yol alacak bir düşünce yapısına doğru geçiyor. Yani bunu bir noktada yaşamanız gerekiyormuş. Belki bir karmik etki, belki sizin de dönüştüğünüz bazı durumlar olabilir. Ama bunun sonrasında çok daha birbirinize bağlı olarak devam edebileceğiniz bir durumla aslında dönüşerek sürecinizi oluşturacaksınız. Kendi yolunuzu oluşturacaksınız gibi de gözüküyor. Evet, yorumum bu şekildeydi. Her şey kalbinize göre en kısa vadelerde de gerçekleşsin diye diliyorum. Görüşmek üzere.